Merhabalar, bir takipçim bana hediye gönderdi. Bunu birlikte açacağız. Bu hediyenin beni şaşırtan kısmı şu. Daha önceki gönderdiği hediyelerde bana haber veriyordu. Ama bu hediye biraz habersiz oldu. <laughs> Ya böyle pat diye hediye geldi ve çok şaşırdım. Bakalım ne oldu, ne geldi. Hediyeleri sevdiğimi herkes biliyor, değil mi? Bence dünyadaki en güzel şey hediye almak. Hediye almak. Kaplumbağanın tatlılığına bakın. İşin ilginç kısmı, ben kaplumbağa normalde beslemek açısından çok sevmiyorum. Ama böyle kaplumbağalı şeyleri, kaplumbağalı işte ne derler, kolye, bileklik, o tarz şeyleri çok seviyorum ve çok tatlı. Bir sürü şey var burada. Bunu birazdan açacağım. Çok tatlı değil mi? Bu ne? Seviyorum böyle el emeği şeyleri ya. Ne düştü? Bir şey düştü. Aa, bunun gözü düştü. Neyse, yapıştırdım. Bu şey var ya, gözlük koymak için. Çok şeker değil mi? Gözü düştü ama bu şöyle. Çok tatlı. Yine mutlu oldum, görüyor musun? Bu ne? Ne? Aa, çanta. Aa, tek tek eliyle örmüş ya. Kıyamam. Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Çok tatlı. Bu ne? Ama bunu anlamadım. Bunun ne olduğunu anlamadım. Bu bir şeyin devamı gibi bir şey mi?
İkinci sevdiğim şey, bir sürü şey seviyorum da. Yani bunlar arasından konuşuyorum. Kaplumbağadan sonra deniz kızını çok seviyorum. Deniz kızı, ben deniz kızlarına inanıyorum galiba ya. Ya çok tatlı. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar en sev... Bütün hediyeleri sevdim. Ama en sevdiğim bakın ne? Harry Potter'lı çanta. <laughs> Çok tatlı. Hatta şeyini de yapmış. Ee, çıt çıtını heyecandan konuşuyorum. Çıt çıtını çıt çıtını da yapmış. Çok tatlı. Ben bir de baykuşları da seviyorum. Ben her şeyi seviyorum ya. Mesela eve bir şey alıyorsam baykuşludur. Bakın. Baykuşludur. Kaplumbağalıdır. Ee, bir de balinaları çok seviyorum ama balinalı bir şeyim yok henüz. O yüzden çok tatlı. Bunu buraya koyayım. Evet, sırada bu var. Bu nasıl açılıyor, bunu yırtmak istemiyorum. Ha, şuradan. Görünüyor mu? Burada G B yazıyor. Aa, den-, deniz kızı mı bu? Deniz kızı galiba, bakın. Görüyor musunuz? Galiba deniz kızı. Çok tatlı. Çanta süsüm oldu bir tane. Aa, bu Caillou mu? Bana daha önce de böyle bir misket göndermişti. Ee, bu misket bana hep uğurlu geliyor demişti. Ve ben o misketi çantamda taşıyorum. Bana da uğur getirsin diye. Bir misket daha. Çok tatlı.
Bunu anneme vereceğim. Annem papatyaları çok seviyor. Bunu anneme vereceğim. Ya hepsi çok güzel ama favorim bu. Sizin favoriniz hangisi? Ay çok terledim ya. Hem heyecandan terledim hem de çok sıcak. Hangisini beğendiniz? Bu arada kendisine de teşekkür ediyorum.